Oyunculuğa ara vererek vaktini kızıyla geçiren Aslı Enver ekranlara geri dönüyor. Güzel oyuncu Netflix'te yayınlanacak Kuşatma dizisiyle anlaştı. Sayısız projede yer alan Aslı Enver geçtiğimiz sene kızı Ela'yı kucağına alınca reklam filmi dışında setlere ara vermişti. Bu süreçte sadece yüzü olduğu bankanın reklamlarında yer alan Aslı Enver Netflix'te yayınlanacak Kuşatma dizisiyle el sıkıştı. Aslı Enver'in başrol olacağı Kuşatma dizisinin senaryosunu Kiralık Aşk, Ufak Tefek Cinayetler, Kuş Uçuşu ve Şahane Hayatımın senaristi Meriç Acemi yazacak. Uluç Bayraktar'ın yönetmenliğini yapacağı dizide zor iki karakter olan Nihal ve Osman'ın karşılıklı hamlelerle adeta bir satranç oyunu gibi ilerleyen güç savaşını ve kuşatmayı konu alan Yalı'nın derinlikteki gizemli ve sarsıcı hikayesi anlatılacak. Projenin kadrosu ise henüz netleşmedi. Güzel oyuncu Aslı Enver son olarak Disney Plus'ta yayınlanan Arayış dizisinde rol almıştı. Ünlü oyuncudan güzel haber geldi. Aslı Enver ekranlara geri dönüyor. Ünlü oyuncu geçtiğimiz günlerde de kızının doğum gününü kutlamıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.